Sayın seyirciler, sırada yapılan son kamuoyu araştırmasının sonuçları var. Anket partilerin oy oranlarını ortaya koydu. İçki yasağı tartışması ve yaşam tarzına müdahale iddialarına vatandaşın nasıl baktığı da soruldu.
Anketi referandum sonuçlarını doğru tahmin eden şirket olarak bilinen Andy-ar yaptı. yirmi ilde beş bin iki yüz kişiye yaklaşan seçimler soruldu. Ankete göre AK Parti'nin oyu yüzde kırk sekiz virgül üç, C H P yirmi beş virgül iki, M H P barajın hemen üstünde yüzde on virgül altı oy oranıyla sınırda bulunuyor. B D P'nin oy oranı ise altı virgül dokuz. Araştırma kapsamında içki yasağına ilişkin tartışmalar da soruldu. Alkollü ürünlerin satışına ilişkin düzenlemeyi doğru bulanların oranı kırk iki virgül beş, düzenlemenin iyi mi kötü mü olduğuna karar veremeyenlerin oranı yüzde otuz yedi virgül iki, yanlış diyenlerin oranı ise yüzde yirmide kaldı. Ve özel yaşam tarzına müdahale iddiası. Ankete katılanların yüzde yirmi yedilik kesimi AK Parti iktidarında yaşam tarzına müdahale edildiğini düşünüyor. Yaşam tarzına müdahale yok diyenlerin oranı ise yüzde altmış sekiz virgül sekiz.